İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Hanımlar, bu şekilde çok güzel bir mor rengim var ve 3 renk uydurdum. Şöyle. Daha önce zürafalarımı yapmıştım. Şimdi hemen sizlerle beraber modelimizi yapalım. Hanımlar, ipimi takarken güzel bir şekilde gerdirdim. Şimdi hemen ilk zürafama ipimi sabitliyorum. Burada ip sabitledikten sonra bir tane zürafa oluşturuyorum. Açılma olmasın diye. Şimdi bir tane daha zürafa. İkinci zürafamın üzerine dönüyorum. Şöyle geriye gittim. Burada şöyle alttakini bir kere doluyorum. Buradaki ipimi tutarak şöyle bir tane pırpır. Aynı boyda tutuyorum. Bir tane daha ve bir tane daha pırpır yaptım. Şimdi arasına 3 tane zürafa yapalım. 1, 2 ve 3. 3 tane zürafamı yaptım. Dördüncüyü de yapalım. Dördüncünün içine batıp geriye dönüyorum. Dördüncüde hanımlar tekrar 3 tane pırpır yapalım. 1, 2 ve 3. Elimle bu şekilde düzelttim. Tekrar ilerliyorum. 3 zürafa, dördüncü zürafaya dönüp 3 tane pırpır yapıyoruz. Hanımlar, bu arada balkondayım. Hep balkonda çekiyorum. İçerisi karanlık biraz. O yüzden ses gelebilir. Sesten dolayı çok özür diliyorum. Şöyle bir tane daha aynısını yapalım. Yine dediğim gibi 3 zürafa.
Hanımlar şimdi 6-7 tane zürafa yapalım. 1 2 3 4 5 6. 6 tane zürafa yaptım. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın. 1 2 3. zürafa. Bu arada zürafalarım küçük, o yüzden 3. zürafaya batarak şöyle geniş bir tane yuva oluşturdum. Hemen şuraya batarak geriye döndüm. Burada bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Yuvanın içine batıp aşağı iniyorum. Tekrar pırpırın tepesine batıp tepeye çıkıyorum. Şuraya batıp aşağı indim. Tekrar yukarı ve aşağı, tekrar yukarı. Hanımlar şöyle büyük bir tane pırpır oluşturmuş oldum. Ve bu şekilde tekrar aşağı indim. Yaprağımı yaptım. Şimdi burada 3 tane pırpır yapıyorum. 1 2 ve 3. Üçüncü pırpırımı da yaptım. Tekrar burada aynı şekilde bir tane yaprak oluşturuyorum. Buraya yaptığımız gibi burada bir tane yaprağımızı yapalım.
Hanımlar yine 6 tane zürafa, 6 tane zürafadan sonra buraya yaptığımız gibi yapalım, gelelim. Hanımlar bu tarafı da buraya yaptığım gibi yaptım. Şimdi hemen modelimizi kuralım. Modelim için şöyle mor ipimi taktım ve buradaki pırpırın tepesine sabitliyorum ipimi. Şöyle tepeye sabitledim. Burada birkaç tane pırpır yapalım. 1, 2, 3, 4 tane pırpır yaptım. Dilerseniz 5 tane de veya 6 tane de yapabilirsiniz. Geriye gittim. Şimdi tek tek tepeye zürafa yapıyorum. Geriye gidiyorum. Tekrar ileri eksiltme oluyor bu arada. Tekrar geri, tekrar ileri. Bu şekilde bir tane badem oluşturdum. Aynı şekilde şuralara da iki tane pırpır var. İpinizi kesiyoruz hanımlar. İpimizi keselim. Ben kesmeden hemen şuradaki pırpıra sabitledim. Sonra tek seferde keseceğim. Buraya da aynısını yapalım. İkisine gelelim. Hanımlar bu şekilde yaptım. Şimdi ipleri bu şekilde kesiyoruz. Bakın arasındaki ipler şöyle kesiliyor. Burayı da keselim. Arasındaki ipleri bu şekilde kestim. Şimdi krem ipimi şuraya sabitliyorum.
Boncuklar var ya.
Hanımlar zürafa yaparak bu sırayı yapıyoruz. Şöyle.
Hanımlar, zürafa yaparken çift sararak yaparsanız daha sık olur, daha düzgün durur. Dilerseniz iç kısmını krem, dışını mor ile yapabilirsiniz. Ya da rengarenk yazmanıza göre ayarlayabilirsiniz. Hanımlar, çok ses var gerçekten, kusura bakmayın. İçeride hava sıcak olduğu için sarı çıkıyor video. O yüzden net çıksın diye balkonda yapıyorum ama bayağı da gürültü var. Bu şekilde sıramızı şuraya kadar yapalım hanımlar. Şöyle son bademin köşesine kadar. Hanımlar, modelim bitti. Şuraya kadar yapmış oldum. Yaprakları da bu şekilde. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Dilerseniz ikili de yapabilirsiniz. Model olarak hem kolay hem de şık duran bir model. Fiyat olarak hanımlar, bunun fiyatını 300 liradan malzeme size ait şekilde yapabilirsiniz. Dört kenar en kaliteli yazmaya yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.